Sen güçlü bir kadınsın. Çünkü tüm zorluklara rağmen ayakta kalmayı başardın. Hayat sana kimi zaman ağır yükler yükledi, kimi zaman sessiz gözyaşlarına şahit oldu. Ama sen her seferinde ayağa kalkmayı bildin. Sen pes etmeyen yüreğinle imtihanların içinden güçlenerek çıktın. Gücün sadece dışarıya gösterdiğin cesur duruşunda değil, sessizce taşıdığın yüklerde, kimseye belli etmeden yaptığın fedakarlıklarda ve her gün yeniden mücadeleye devam etme azminde saklı. Senin güçlü olman, kusursuz olman demek değil. Güçlü olmak, bazen yorulduğunu itiraf etmek ama yine de vazgeçmemektir. Güçlü olmak, korkularını tanıyıp onlarla yüzleşmektir. Sen korkularınla baş ettin, hatalarını kabul ettin ve hatalarından ders alarak büyüdün. Güçlü olmak, bir kadının ne yaşarsa yaşasın, kendi değerini hatırlaması ve kendine inanmasıdır. Ve sen kendi değerini bilerek dünyaya meydan okudun. Sen güçlü bir kadınsın. Çünkü sevgiyi, şefkati ve merhameti taşıyorsun. Yüreğinde dünyayı sığdıracak kadar büyük bir sevgi var. Çevrendekiler senden güç alıyor, seninle huzur.